Sevgili ve değerli izleyicilerimiz, Emanet dizisinin güzel hayranları, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Emanet dizisi videosuyla birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz ve videolarımızı ilk izleyen siz olursunuz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Emanet dizisi setinden gelen yepyeni aşk görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Yaman ve Seher aşkını siz de destekliyorsanız ve onların mutlu olup evlenmelerini istiyorsanız, siz de benim gibi düşünüyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.